Bismillahirrahmanirrahim. Üstad İslam'ın İman Yazıları eserinde İman Ağacının Kökü makalesini okuyacağım. İmanı bir ağaca benzetirsek, bu ağacın kökü marifet, gövdesi tasdik, dalları ikrar, meyvesi ameldir. Marifet bilgiye tekabül eder. Tasdik bu bilgiyi kalbin onaylamasıdır. İkrar, kalbin onayladığı hakikatin bilgisi söz ve hal ile ilan etmeye denk düşer. Amel ise kalbin onaylayıp dilin ilan ettiği bilginin gereği yapmaktır. İmanı oluşturan bu dört unsurdan en önemlisi ve en olmazsa olmazı bilgidir. Çünkü kişi bilmediğine inanamaz. İnanıyorum fakat neye inandığımı bilmiyorum diyen birinin inancı da zaten kimse tarafından ciddiye alınmaz. Siz inanıyorum ya neye, nasıl, neden, niçin inandığım ne önemi var diyen birinin Kur'an'ın mümin tarifine gireceğini düşünebilir misiniz? O zaman müminle kafirin, muvahhidle müşrikin, Müslümanla münafıkın farkı kalır mıydı? Dünyada hiçbir şeye inanmayan bir insan bulunabilir mi? Mutlaka herkes bir şeylere inanıyordu. Ama nasıl, niçin, ne kadar? Bu nedenlerdir ki ağaca nispetle kök neyse imana nispetle iman edilecek şeylerin bilgisi de odur. Ve işte tam burada can alıcı bir soru. Meyvesizlik ağaç için bir nakisadır. Ona meyvesiz ağaç derler. Onun bir ağaç olduğunu konusunda kimsenin kuşkusu yoktur. Bir ağacın dalları kesilebilir. Bu takdirde de o bir ağaçtır. Hatta budama için kesilmişse bu dallar ki bazen Allah'ın mümine verdiği sıkıntı ve ızdıraplar budama mesabesindedir. Bir sonraki bahar daha taze, daha gür dallanıp budaklanacak demektir. Allah bizi de o müminlerden et ya Rabbi. Hatta bir ağaç bazen gövdesini bile kaybedebilir. Bu takdirde onun kökünden umudumuzu kesmememiz için birçok nedenimiz vardır. Onun kökü toprakta, saçakları yerindeyse o kökten yepyeni sürgünler vermesi hiç de ihtimal dışı değildir. Ve böyle bir köke ağaç diyemesek de elbette odun da diyemeyiz. Fakat kökü olmayan ya da köküyle irtibatını kesmiş bir ağaca artık kimse ağaç demez.
İttifakla o herkesin gözünde bir odundur. Gövdesi, dalları, budakları ve hatta üzerinde meyvesi de olsa ki bu takdirde o meyve ya plastiktir ya da birileri başka ağaçların meyvesini getirip o dallara monta etmiştir. Kökü olmadığı için artık bir ağaç olarak isimlendirilemez. İşte iman ağacın kökü mesebesinde olan bilgi yoksunluğu köküyle irtibatını keserek odunlaşan ağacın durumuna benzer. Türkiye Müslümanların en büyük problemi imanların bilgiye dayanmamasıdır. Bilgiye dayanmayan bir iman sabit bir yeri yoktur. Oysa ki imanı iman yapan sabit değerlere sahip olmaktır. Sabit asla terk edilmeyecek olan, bir adım geri atılmayacak olan değerler. Çünkü iman etmek sabitelere olmak demektir. Sabiteleri olmak demektir. Bir kararda durmayan yüreğe sabit bir zemin kazandırmak. Toprağını bulunca bile sonsuz veren yürek fidanı ona sahip olabilecek tek gücün gösterdiği yere dikmektir. Yoksa mı? Yoksa yok bir yok. Yoksa mı? Yoksa yok. Bir fırtınada kökü sağlam bir ağaç gibi sallanarak fırtınayı atlatamaz. Yer değiştirir, saf değiştirir, yuvarlanır ve daha da beteri savrulur. Savrulur çünkü köksüz savrulur çünkü yeri yok. Savrulur çünkü ağaç değil, gerçekte odun. Tabii ki ağaca benzer, aksesuarı yerindedir. Yapma ağaçlar gibi naylondan meyveleri yeşile boyamış bezden yaprakları tutkalla karıştırılmış talaştan dalları ve gövdesi vardır. Doğrudur. Beyimiz müteyyendir. Fakat dindarlığı, ilmi dindarlık değil, hissi dindarlıktır. Dindarlığın çivisi yoktur. Yani nerede ne yapacağını belli değildir. Dostu düşmanı karıştırmayacağı meçhuldür. Sınırları fulldur. Sınırları fuludur. Davranışları yuvarlaktır. Peki nedir o çivi? Elbette Kur'an'dır. Bir Müslümana istikamet açısını mutlaka vahiy vermelidir. Allahu Ekber. Vahiy inşa etmelidir. Onun tasavvurunu, aklını, şahsiyetini. Çünkü bilinçteki bir milimetrelik bir sapma açısı eylemde kilometrelere varmaktadır.
Vahiyle temeli atıldıktan sonra nerede ne olursa olsun ondan korkmayınız. Krizlerin en büyük olan adam krizinden çıkmanın en sağlıklı yolu da budur. Sözün özü, iman ağacının kökü marifet yani bilgidir. Sahi bir bilgiye yaslamayan bir iman köksüz bir ağaç gibidir. Köksüz ağaçlar en küçük bir rüzgarda devirmeye müheyyadır.
Baba ben çekeyim mi?
Hayat Kitabı Gerekçeli Meal Tefsiri, Üstad İslamoğlu hocamızın Mülk Suresi 2. ayette verdiği meale.
Baba ben çekeyim.
Biri sorabilir, ne için yaratıldım? Allah orada diyor ki, meali şerifini okuyacağım inşallah. Ölümü ve hayatı hanginizin daha güzel bir davranış ortaya koymanız için yaratmışım. Sadakallahu azim. Bu imtihanımızdır. Rabbim doğru söyledi, doğru anlamayı da nasip etsin bize inşallah.
Amin.
Allah kabul etsin.
Ben de yok. Ben yapayım mı?